Zeolit attık, zeolit. Mustafa Karanfil'in. Kum gibi plajda yürüyorum ben, kum, kum. Tek ellemeyin. Acayip kabartmış toprağı. Allah razı olsun Mustafa Karanfil'den.
Mustafa Karanfil'in vermiş olduğu zeolit toprağı kum gibi yapmış, çok güzel kabartmış. Babam da şimdi ondan bahsediyordu. Sanki plajda yürüyorum diyor.
Cevizleri göster. Toprağı göster. Çekiyor mu?
Hı.
Neyi çekiyor?
Hı.
Şey yapalım, cevizleri göster işte bak. Yakından göster cevizleri. Bunu gösterme.
Cevizleri sen gösteriyorsun ya.
Fındıkları, cevizleri göster. Un gibi oluyor ya. Mübarek toprak kabarmış da.